Şimdi dışarı çıkıyoruz arkadaşlar. Biraz geç oldu. Hani böyle akşam yemeği için çıkalım diye düşündük ama ne yapsak, nereye gitsek tam olarak hiçbir fikrimiz yok. O yüzden hep beraber gezip göreceğiz. Sonunda gidiyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ben telefonla çekiyorum ya. Gimbal yok bende. Gimbal öyle mi söyleniyordu? Her neyse. Bu sabitlemek için kullanılıyor. O yüzden böyle arada sallanabiliyor. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Biraz daha zaman geçsin. Biraz daha para kazanmaya başlayayım. İnşallah onu da alacağım. Ay. Şimdi gidiyoruz ama açlıktan öldüm. Güya akşam yemeği yiyecektik. Vallahi midem kazındı. <laughs> Bu arada şansımıza hava kapalı ve serin. Normalde çok şey oluyor. Böyle nasıl söyleyeyim? Rahatsız edici nemli bir hava oluyor ama şansımıza bugün serin.
저,
Ha, şu anda karşıdan karşıya geçiyoruz. Bu arada spora gittiğim için bacaklarım aşırı derecede kötü durumda. Ee, uzun süre gitmedim ya, ara vermiştim. Bacaklarımdaki kaslar çok kötü ağrıyor. Yürürken çok garip yürüyorum ve insanlar bana bakıyor <laughs> hani nasıl yürüyor diye. Yani çok ağır bir durumdayım şu anda. Hava gerçekten çok kapalı.
그, 저기,
Ne gibi?
이거.
이거 왜?
그 before we watching this one.
Aa, bakın önceden şu gördüğünüz mavi çizgiler var, farkında mısınız? Kare kare. Biz orada ev bakmaya gitmişiz ve ben hatırlamıyorum. Olsaydı evi hatırlıyorum da burada olduğunu hatırlamıyorum. Olsaydı büyük ihtimal o evi tutacaktım. Ee, sadece bir odası olduğu için vazgeçtim ama mutfağı falan efsane bir evdi yani. Geldik şimdi arkadaşlar. Hemen sağ tarafta gideceğimiz yer. Buraya sürekli geliyoruz bu arada. Hem ucuz hem lezzetli. <laughs> Öyle. Tam şurası. Tam şurası. Kokusu buraya kadar geliyor yalnız. Buralar böyle gece daha canlı arkadaşlar. Evet, daha canlı. Etler geldi. Aa, bunlar da tam Kore mezeleri oluyor. Yani normalde Kore ızgarası yaparken bu tarz şeyler yiyorsunuz yanında. Şunun içinde soya sosu var. Bunlar da geri kalan mezeler. Bu arada bu gördüğünüz turşular tatlı. Böyle. Şu acı ama tatlı. Bu da tatlı. Şu e, ne bu? Mantar, kimçiler. Karuk'la yer değiştirdik çünkü arkadaki insanların videosunu çekmek istemiyorum. Bu tarz şeyler sorun burada.
Hmm. Ciddiyete bakar mısınız? <laughs> Chagi, why so serious? <laughs> Çok güzel yiyor ya. Karuk'u böyle bir görseniz normalde. Aşırı güzel yemek yiyor. Maşallah. Şimdi Olive Young'a gideceğiz. Bizim eve bir koku lazım. Koku alacağız. Banyoya da bir koku alacağız şimdi. Ona bakmaya gidiyoruz. Saçım başım birbirine girmiş bu arada. Şimdi. Biraz Kore'nin ee, ne denir? Metrosunu gezelim. Sonra böyle çiçekçi bulabiliyorsunuz. Bakın burası metro arkadaşlar. <laughs> Bakar mısınız? Bir de ne kadar özenilmiş yani. Full kozmetik ürünü. Daha sonra böyle yemek yiyebileceğiniz şeyler bulabiliyorsunuz. Burası metro yani değişik yani. Metronun içinde bunların olması bana biraz farklı geliyor. Biliyorsunuz bizim e, ülkemizde hani metronun içinde bu tarz şeyler yok. O yüzden ilk geldiğim zaman aşırı şaşırmıştım. Hani bana şey sormuştunuz ya, kültür şoku. Bu da onlardan biri. O zaman aklıma gelmemişti. Çok farklı yani. Aklınıza gelebilecek her şey metronun içinde var. Ve bu beni böyle şaşırtıyor.
귀엽지 자기.
Arkadaşlar şimdi Olive Young gidince size
이거 그럼 사람들한테 보여줘.
Bak bir dakika gösteriyor şimdi. Bakın şunu arıyoruz biz. Bulursak bunu alacağız.
Şey.
Ama işte dediğim gibi gittiğimiz zaman size orada video çekemeyebilirim.
Abi.
Yasak her zaman gibi.
Gidebilir miyim?
Alır evde gösteririm size.
Aha.
İnşallah bulabiliriz.
Yapma.
Yani şu anki gittiğimiz yerde bulamadık. İkinci yerde buluruz diye düşünüyorum. Elbiseler var metronun içinde. Diğer şaşırdığım şeylerden biri buydu ve gerçekten çok modern elbiseler var yani. Hani şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel. Ee, kışın böyle bir tarz yapmayı düşünüyorum bu arada. Alacağım herhalde. Eve gidince açacağım size. O kadar şirin, o kadar güzel bir şey ki anlatamam yani. Bu arada Türkiye ne halde bilmiyorum ama burası hiç yani böyle korona yok gibi, efsane şey, kalabalık bir halde. E, hafta sonları zaten bütün gençler içmek için dışarı çıkıyor. Ve ekstra bir kalabalık oluşuyor. Vallahi başım ağrıdı. Sonunda favori mekanıma geldik arkadaşlar. Buraya bayılıyorum. <laughs> Burada aşırı rüzgar estiği için Kanru koşuyor. <laughs> Tajeba. <laughs> Çok seviyorum burayı gerçekten. Bana huzur veriyor ya. Kanruk Bey bizim için hazırlıyor şu anda. Bir tek yiyecek bunları bulduk arkadaşlar. Hiçbir şey yoktu.
Tabii.
<laughs> İş 나쁜 놈아.
Kısayım.
Oo, bak bana bunu vermiş, bunu ye diyor bana.
I will take your duty. So,
Bunu gösterecekmişim size, öyle diyor bana şimdi. Ben bunu yapamıyorum bu arada arkadaşlar. Denedim ama olmadı. Beceremiyorum. <laughs> 어, 잘했어 우리 애기.
yeah.
<laughs> Bu arada bulamadık. Her şey yenmişti.
Şimdi geldik arkadaşlar eve. Kanruk açıp gösterecek.
귀엽다.
Şunu banyoya aldık. Bu ucuzdu. Bunu normal odaya aldık. Kore'de kafe adında bir site var. Orada herkes böyle Instagram tarzı bir yer. Herkes kendi içeriklerini paylaşıyor. Sanırım orada görmüş bunu. Bayağı popüler olmuş bu orada.
음.
귀엽다.
아, 이쁘다. 이게 이렇게 되는 건가?
모르겠네.
귀엽다.
Mevzusu bu. Şimdi göreceksiniz.
<laughs>
Kanruk bu tarz şeylere bayılıyor.
귀여워라.
<laughs> Ya nasıl tatlı, şuna bak.
귀엽다, 진짜.
Köpek şeyi figürü. 어떡해? <laughs>
귀엽다.
이거.
그러니까.
나중에 이렇게.
아, 응. 어, 이쁘다.
짜잔.